Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımda ikinci videoyu çekiyoruz. Bak şunu çek.
A, K, No.
Bak şunu bir çek. İkinci videoyu çekiyoruz arkadaşlar kanalımda. Yine Akedo çekeceğiz arkadaşlar.
Hey.
Bakalım nasıl olacak. O zaman başlayalım mı?
Evet.
Hadi hepsinden 5 tur yapacağız arkadaşlar.
Tamam.
3, 2, 1.
Durun.
Canımızı 10 yapacağız.
Hadi.
Hadi. Yes. Şimdi canını 6'ya düşür. 3, 2, 1. Yes. 2'ye düşür bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi şöyle? Heh. Gel Batu şöyle birazcık. 3, 2, 1. Yes. Ve bununla ilk turu yaptık arkadaşlar. Canını 0 yapsana.
Yaptım ya.
Niye çıkardın? Hadi. 3, 2, 1. Yes. 6 yap. Arkadaşlar şöyle birazcık gösterelim yakında. Bakın karakterime. Hadi. 3, 2, 1. Yes. 2 yap bakalım. Hadi. 1, 2, 3. Yine 0. İkinci turda yaptık. Arkadaşlar ikinci turda ben yendim. 3, 2, 1. Ah, sen bana yaparsın, ben sana yaparım. Canını 2'ye düşür.
6 6.
Ha, 3, 2, 1.
Aynı anda.
O zaman ikimiz de canımızı düşürüyoruz. Benim kaç oluyor? 7.
22.
Senin 2. 3, 2, 1. Yes. Üçüncü turda ben kazandım. Dördüncü turdayız. 3, 2, 1. 6. 3, 2, 1.
Dur dur. Tamam.
3, 2, 1.
Aha.
7 yaptım. Senin canın kaç?
6.
3, 2, 1. 2. Arkadaşlar telefon birazcık küçük olduğu için birazcık eğilmemiz gerek. 3, 2, 1.
2. Hadi.
Ve 0. Arkadaşlar dördüncü turda verdim. Beşinci tur yapacağız şimdi. Batu getirsene.
Bak.
Batu diğerine getir. Son turdayız bunun. 3, 2, 1. Tamam. Canın kaç? 6 oldu. Dur ben de. Hadi. 3, 2, 1.
2 yap bakalım. 3 2 1. Ve bu karakter gitti artık. Hadi. De. Şimdi yenisi geliyor. Bu kötü olan. 3 2 1. Kaç yapacağım? Kaç?
6.
Hadi 3 2 1. Gel yaklaş şöyle biraz. Yes. 2 yap. 3 2 1. İlk turu ben kazandım arkadaşlar bununla. Hadi. Batu ama hızlı. 3 2 Batu yaklaş biraz şöyle. 3 2 1. 6 yap. Arkadaşlar şu an birinci tur yaptık. İkinci tur yapıyoruz. Batu yaklaşsana. Fıt fıt yapıyorum. Canını ikiye düşürüyor bakalım. Hadi. Size bakalım. 3 2 1. Bu kadar basit. İkinci turda ben kazandım. Üçüncü turdayız. Yaklaş Batu biraz. 3 2 1. Batu sen düzgün oynayacağız böyle. Getir şöyle biraz. 6 yap bakalım canını. 3 2 1. Arkadaşlar bu arada biz yeni uyandık. 2 yap bakalım canını. Like atıp abone olmayı unutmayın. 3 2 1. 0. Üçüncü turda ben kazandım. Dördüncü turdayız arkadaşlar. <laughs> 6 yapacağım. 3 2 1. Hadi yaklaştırsana.
2 yap. 3, 2, 1. Hadi. Ama dördüncü turda ben kazandım. Beşinci turdayız. Son. Hatta arkadaşlar 8 tur olsun, tamam mı?
Oha.
Bakın ne olacak? Dakika az daha. Hop. Kaç yaptın canını? 6 mı? 6 hadi. Hadi.
Dur dur. Opa.
5. turdayız daha. 3, 2, 1. Tamam, 2 can. Hadi. 3, 2, 1. Bu da hadi.
Tamam.
Yes. 5. turda ben kazandım. 6. turdayız. Hatta 7 olsun. Tamam. 6 yap bakalım canını. Hadi. Şu elini çeksene. 3, 2, 1. 2 yap bakalım. Şöyle yaklaştır biraz. 3, 2, 1. 6. turda ben kazandım arkadaşlar. 7. turdayız. 3, 2, 1. Ben yaptım mı canını? O düzgün oynayacağız. 6 yap canını. Sen hiç kazanamadın bu aralar.
Sence?
Ne sence? 3, 2, 1. 2 yap bakalım. O da değil.
Yaptım.
3, 2, 1. 7. turda ben kazandım. Şimdi diğerini getir, onunla da 2 tur yapacağız, sonra bitecek. Hatta bunu 3 tur yapalım. 3, 2, 1. Hatta bununla da 2 tur. Yes. 6 yap bakalım canımı. 3, 2, 1.
Dur dur.
Hadi. <laughs> 3, 2, 1. 2 yap bakalım canını. 3, 2, 1. 6 yapıyorum canımı. 3, 2, 1.
Hayır 7.
Ha.
Hı hı.
7 yaptım. Şimdi ikimizin de canımızı düşürüyoruz. 7, 6, 5, 4. Senin canın kaç?
1.
3, 2, 1. Yes. Ve ben kazandım arkadaşlar. Şimdi onu yükseltiyorum. İkinci turdayız. Son tur. 3, 2, 1. Alt yap bakalım canını. 3, 2, 1. Allah. 7 yapayım. 3, 2, 1. Yap bakalım canını. 3, 2, 1.
İlk ben yaptım. Yani sen de senin için bir.
Ben canımı 4 yapıyorum. Sen canını düşürmüyorsun. İlk sen yaptın çünkü. Getir şöyle Batu biraz.
Tamam. 3, 2, 1.
Hadi 3, 2, 1. Hadi kazanırsam bitiyor. Yes! Ve bitti. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok Akedo
Ay.
videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah kanalımız böyle bir 1 milyon 2 milyon abone olur.
Evet.
İnşallah ama. Hoşça kalın ve bay bay.